Bugün sorularınızı cevaplayacağım. Biraz öyle sizin sorularınızla aksın istedim. Biraz diğerlerinden farklı olacak.
Başlayabilir miyim?
Hadi sor.
Yani şöyle, ben yani meditasyon yaptığımda direkt aklıma gergedan geldi. Yani direkt gergedan, görsel olarak imgelemedim ama gergedan sürekli bunu duydum diyeyim.
Hı hı.
Ve küçüklüğümden beri de hani hep oynarız ya isim, şehir, bitki, hayvan.
Hı
Her seferinde kendimi gergedan yazarken buluyorum. Bir bağım yok aslında. Hani sevgi, hani tüm hayvanları seviyorum. Ama neden gergedanla bir bağ kuruyorum bunu çözemedim.
hı. Şimdi genelde şöyle bir soru oluyor. Kitapta da baykuş örneği üzerinden onu okuyacaksın. Deniliyor ki mesela diyelim şamanik bir çalışmaya katılıyor veya bir seremoniye giriyor ve gergedan görüyor. Diyor ki ama zaten diyor ben herhalde kendimden etkilendim. Çünkü ben diyor böyle gergedanı normal hayatımda da çok çekilirim. Hatta gergedan oyuncaklarım vardır falan bile diyebilir o kişi ki baykuş örneğinde öyle. Şöyle düşünebilirsin, galiba benim zihnim dahil oldu diye düşünüyor kişi. Halbuki şöyle düşünebilirsin. Acaba senin alt dünya diye bahsettiğimiz bilinçaltında onun bir yeri olduğu için burada orta dünyada bunu sen icra ediyor olabilir misin? Çünkü baktığında şamanlarda dünyalar kavramı var. Alt dünya, orta dünya ve üst dünya. Aslında tabii ki bir algı var ama biz insanoğlunun algılayışı ancak parçalayarak algılayabiliyoruz. Biz de orta dünyanın belirli bir bölümünü deneyimleyebiliyoruz. 5 duyumuz ve biraz da halihazırda her gün daha da güçlendirdiğimiz o 6. hissimizle. Aslında gerçeklik alt dünyadır. Orta dünya diyebilirim ki hologramdır. O yüzden hani illüzyon diye bahsedilir. Ya da yine kitaba atıfla şöyle de bir örnekleme yapılabilir. Bir sinema filmini izliyorsun. Aslında perdedeki yansımayı izliyorsun. Asıl filmin döndüğü yer, hem de o eski şey dairelerini düşünürsen, makine dairesini düşün. Orada eskiden bir de böyle rulolar vardı. Hala öyle değildir herhalde, dijitalleşmiştir diye düşünüyorum. İşte onlar takılır. Onlar sonra arada antrakta onlar değiştirilir. Şimdi düşün ki filmi izliyorsun. Aralarda böyle bir çizgi geçiyor. Gidip diyebilirsin ki yani küçük bir çocuk gidip orada bir şey olduğunu zannedebilir. Ekranı silmeye çalışabilir. Ama aslında biliyoruz ki o makine dairesinde ve orada bir çizik var. Aynen yaşam gibi belirli bir döngüsellikte onu yaşamında görüyorsun. Mesela vardır bazı kişiler hayatlarının belirli dönemlerinde ben hep Ekim ayında İşte ya bacağım kırılır ya bir şey olur. Yani döngüsel bazı şeyler ya da illa kötü de değil, bazen iyi şeyler de olabiliyor. O döngüselliği okuduğun zaman aslında bilirsin ki alt dünyada onun bir yeri var. O yüzden oraya ineriz. Yani gergedan diyebilirim ki deneyimlerimle, ama bunu tabii kimse sana söyleyemez ama hani biraz deneyimim olduğu için diyebilirim ki totem hayvanlarından bir tanesidir. Totem hayvansa senin ruhunu temsil eden hayvan demektir. Senin totemin yani, senin ruhunun hayvanı diyelim. Ama insanoğlu biz bir kap suyuz diyelim ki ve her birimizin kabının şekli farklı, maddesi farklı. Kimimiz sonradan eklenmiş varaklarımız var, püsküllerimiz var, işte eğitimler, işte vesaire, gelirler vesaire. Onlar çünkü sonradan eklenebilir, sonradan gidebilir. Bir de senin bir testin var, bir şeklin var. Ve de içimizde su ve bu suyla okyanustan dolduğunu düşün. Ve bu kabı açık bir şekilde bu yaşama geliriz. Baktığın zaman Hint felsefesinde var ya, bir damla suyum okyanusa karışacağım. Ama burada bir damla su yok. Bir kap suyun içinde damlalar vardır. Ve bu damlalardan oluşan suya ruh parçacıkları diyebiliriz. Ve o bir ruh bütünlüğüdür ve o beden onu tutar. Ve kime emanettir? Anneye, babaya ve o ruhun o bedende doğduğu topluma, kabileye emanet edilir. Ve böyle yürürken tıpkı ağzına kadar dolu bir kap suyu taşırken olduğu gibi biraz ayağımız tökezlese, birisi bize çarpsa, bir miktar su nasıl o kaptan dökülüyorsa biz de böyle yolda ruh parçalarımızı kaybederiz. Ve o yüzden de derim ki anne babalar tekamülün en iyi, en sadık işçileridir. Çünkü bu işi yaparlar. Ve tıpkı bıngıldağın kapanması gibi ergenliğe kadar bu kapağın kapandığını düşün. Kalan sahalar bizimle. <laughs> Kalan parçaların. Ama burada bu kaybettiğin parçalara karşı bir duygusallığa girmeye gerek yok. Ya da halihazırda bir çocuğun varsa ay kim bilir ben çocuğuma neler yaptım gibi bir hayıflanmaya da gerek yok. Çünkü aslında sen tekamüle hizmet ettin. Eğer biz tamlık içinde olsaydık yola çıkmazdık. Olduğumuz yerde böyle sen bende erirdin, ben sende erirdim. Tamlık içinde olsak yola çıkmazdık. Bizi yola çıkaran Newton ilmi de bunu söylüyor ya, bizi harekete geçiren kaplar dengesi. Ha? Oraya doğru, eksik tarafa doğru akarız biz. Ve bir şekilde ruh bütünlüğü eksik parçalarını bilir ve onu doğal olarak dışarı diye algıladığı yerde aramaya başlar. Bu ne? Bir insan, özellikle ergenliği düşün, dinlediğin müzik, giyindiğin kıyafet, çekildiğin insanlar, Halbuki sen o sırada o müziğin sende uyandırdığı hisse çekiliyorsun. Sen bir insana çekiliyorsun, diyorsun ki ben böyle insanlardan hoşlanırım. Altını kaldırdığında aslında o tür insanlar sana X bir duyguyu verdiği için ve sende o duygu olmadığı için sen bir duyguya tok olsan o duygunun peşinden koşmazsın. Şu anda sen tok olsan ben sana önüne dünyanın en güzel yemeğini getirsem ve en sevdiğin, tutkuyla sevdiğin dersin ki inanamıyorum yani hakikaten çok seviyorum, çok teşekkür ederim ama benim yani şu kadarcık yerim yok ki bunu alayım. Anladın mı nelere çekildiğimizi? O yüzden de ikili ilişkiler aslında çok kıymetlidir. Boşu boşuna da çekilmeyiz. Özellikle de onlardan çocuk da yaptıysak, orada ilahi bir çekim var. Ve sen bir yerde o eksik parçanı sana hatırlattığı için seni tamlığa götüren bir yoldaş, bir rehberdir. O ilişki iyi gitsin, kötü gitsin, evlen, evlenme, çocuk yap, çocuk yapma fark etmiyor. Kız arkadaşların öyle. Önemli olan orada kendine bakabilmek. Ben burada neye çekildim? Öbür türlü diyebilirsin ki ne kadar seviyorsun değil mi? Evladını da sevebilirsin mesela ya da köpeğini sevebilirsin, kedini sevebilirsin. Halbuki onun sende uyandırdığı hissi seviyorsun. Ama bununla çalıştığımızda o zaman gerçekten kendi evladını görebilirsin ya da kendi kız arkadaşını, erkek arkadaşını, anneni, babanı alttan beslenmeden. Ve işte şamanlarda totem hayvan şu ruh parçacıklarının belirli kaliteleri var. Ve bunları bazı hayvanlar temsil ederler. İşte onlardan biri, senin o parçacıklarından biri gergedan. Ve eğer sana dışarıda bu kadar sesleniyorsa o senin hayatına girmeni istiyordur. Ve diyor ki sana eğer, yani bu tabii ki böyle mitsel anlatıyorum. Der ki sana eğer benimle uyumlu yaşarsan, ben olan parçanı kabul edersen hayatında daha uyumlu olursun. Ve eğer bir kişi kendiyle hizalı ve kendiyle uyumluysa daha az hastalanır. Depresyon da dahil olmak üzere. Ve akışın içinde olur. Kendiyle aynı hizada olduğu zaman varoluşla aynı hizada demek. Bu da varoluşun tüm kaliteleri senin üzerinden akar demek. Bunun içinde bolluk da var, şefkat de var, sevgi de var. Çünkü o hani şey gibi onun tepesine rahmet yağıyor, bolluk yağıyor, seninkine yağmıyor değil. Böyle bir şey yok. Aslında herkese yağıyor ama sen kabı eğri tutuyorsun. Çünkü hizalı değilsin. Ben yağmur yağdığında kabımı böyle tutsam Sadece elim ıslanır. Derim ki ne güzel ya, o kabını doldurdu. Benim sadece elim kolum ıslandı. Benim kabım boş hala. Ha? Kendinle hizaya gelmeni sağlar. Bunun için ne yapabilirsin? Birincisi o özellikle sana göründüğü, sana verdiği bir his var. Gergedan diye yazarsın arama motoruna, bir sürü fotoğraf çıkar. O fotoğraflardan bir tanesini alırsın ve cep telefonuna bir ekran resmi yaparsın. İlk başta tabii ki o hayvanın resmini göreceksin. Her telefon çalıştığında. Sonra sadece 17.49'u göreceksin. Ama halihazırda senin sürekli gören ve senin gördüğünü fark etmediğin şeyleri de algılayan tarafın, zaten asıl çalıştığımız kısım bilinçaltı denilen ama bizim alt dünya dediğimiz orayı besliyoruz. Ona bir alan vermiş oluyoruz. Birincisi bu. İkincisi içindeki şamanı uyandırıp iz sürersin. Çünkü gergedanların da bir familyaysa onun da alt şeyleri vardır. Bu nerede yaşıyor, ne yiyor, ne içiyor, bunlara bakarsın. Bunun sendeki karşılıklarına, özellikle neyle beslendiği bizim için biraz çalışma hayatımız, üretim hayatımızdır. Bu burada sana ipucu verebilir. Aile ilişkisi nasıl eşleşiyor, yavru olarak nasıl, ne zaman özgürleşiyor, avcısı var mı, o nasıl avlanıyor, nasıl avlanma stratejileri var. Bu sana akacak ve sen de böyle ha, ha olacak. Bakacaksın ki belki de tahmin ettiğinden daha fazla bile ortak yön bulabilirsin. Ve bazen de bir de hayranlık uyandıran özellikler olabilir. Yani o da şu, ya bu özellik bende yok ama olmasını çok arzu ederdim. İşte ona biz ışık gölge diyoruz. Gölgede bıraktığın ışık tarafların, onları açığa çıkartacak şeyler yapabilirsin hayatında. Yani şöyle düşün, bir arkadaşın ya da güvendiğin, sence başarmış olan hani bir kişi düşün. Ona soruyorsun ya ben ne yapayım şimdi diyorsun. O da sana diyor ki şimdi bunu bunu yap diyormuş kadar güçlü bir şekilde gergedanın rehberliğine kendini açabilirsin. Eğer orada sana hissiyatı artık kalk ve şunu harekete geçirse ya da evet susuyorsun susuyorsun ama belirli bir atak geldiğinde artık orada kendini ve erkini göstermelisin. Susmak bir erdemse kendi erkini göstermek de bir erdemdir diyorsa o zaman ona alan açman lazım. Güvenle. Çünkü bizde korku da oluyor. Orası alışık olmadığımız yer ya.
Bastırıyor.
Gölge tarafı olduğu için ışık gölgede olsa görmediğin, kenara koyduğun özelliklerin aslında.
Ve bir de şöyle özellikler de çıkacak. Okuyacaksın özellikleri. Diyeceksin ki aa, hiç benimle alakası yok. Zaten ben de böyle bir özellik olmasını da istemem dediklerin çıkacak. O dark shadow dediğimiz hani karanlık gölgemiz. O çalışma biraz daha kişiyi zorlayabilir. Sağlam bir dirayet ve kendine açıklık ve samimiyet gerektirir. Çünkü şunu diyorsun mesela, bir hayvanla çalışıyorsun ve orada muazzam bir vahşet var. Ya da bir danışanda şöyle bir şey vardı. Dedi ki korkunç dedi, yani resmen dedi sahtekar dedi, arkadan dönüp iş hallediyor gibi bir şey söylemişti. Komplo kuruyor mesela. Sen de o zaman şunu sorman gerekiyor. Bende bu nerede var diye sorman gerekiyor. O karanlık gölgeyi açığa çıkartman gerekiyor. Sonra da tabii ki kişi doğal olarak diyecek ki, yargılayan bir kişi olarak bunu diyecek ki benimle ne alakası var? Ben her zaman dürüstüm. Hatta yani böyle tanınırım. Zaten bunu söylüyorsan, böyle tanınıyorsan demek ki bir şeyi maskeliyorsun. O zaman kendine dürüst diyeceksin ki ben hayatımın hangi safhasında, hangi fazında bunu yaptım. Ve o kadar utandım ki bunu kapalı kapıların arkasına koydum, unuttum ve bu insan bana şimdi hatta bunu yaşamında da görürsün, sadece o hayvan değil, ben böyle insanlardan da nefret ederim dersin mesela. Ki bu insan, bu hayvancağız ayrıca ben de bunu tetikleyebiliyor. Çünkü ayıbım ortaya çıkacak. Kendime göre ayıbım. Bakın bir hayvanla çalışırken bir kadın hırsız demişti hayvan için. Hayvanı şimdi hatırlamıyorum. Ben de sordum. Sen ne zaman hırsızlık yaptın? Dedi ki ben asla hırsızlık yapmadım. Ve nefret ederim. İşte siyasetçilerden de şöyle nefret ederim. Şundan da böyle nefret ederim. Yapmadım, yapmadım. En sonunda ve ben de tabii ki alan tutucu olarak, ki sen bu çalışmayı kendi başına yaptığında kendi kendinin alan tutuculuğunu yapabilirsin. Eğer çözmek istiyorsan orada ne var? Orada bir merak etme, çok büyük bir şey olmayacak ama çok büyük bir şey olacak. Ölüm gibi gelir o kapıları açmak. Sanki canavar çıkacakmış gibi. O kadar değil. Sadece biraz toz çıkacak ama en azından sen orayı temizlemiş olacaksın ve bir odayı kullanacaksın. Çok büyük özgürlük, inan bana. Ve sonra dedi ki yani tabii annemin cüzdanından para alırdım dedi. Küçükken. Ha? Ama küçüktüm. Ama öyle çalışmıyor işte sistem. O utanç, o hırsızlık bilgisi o kendi kendinin üstünü örtmeye başlıyor. Bir gün çocuk fark eder yaptığı şeyi ve üstünü örtmeye başlar.
Böyle bir yerde şifalanmış oluyor. Yani gergedandan buralara geldik ama bir totem hayvan böyledir. Eminim senin de hayatına sıklıkla aldığın, neden bilmiyorum ben bu hayvana çok çekiliyorum ya da bu desene çok çekiliyorum dediğin aslında onun kalitelerine çekiliyorsun ve o da sana görünür de olur bir de. Bunlar paylaşacaklarım.
Çok teşekkür ederim.
Evet. Var mı başka soru? Evet.
Peki mesela hani hep diyoruz ya bir hayvanla karşılaştığımız zaman veya meditasyonda gördüğümüz zaman aynı şekilde çok korktuğumuz zaman atıyorum hani yılan görmeye işte tahammülüm yok, korkarım, dokunamam veya hani onunla ilgili bir desen gördüğüm zaman şey o korkunun da onunla bir alakası var mı?
Hı hı. Hı hı. Şimdi tabii nerede göründüğüyle ilgili.
Anlatmak istediği bir şey.
Bu genel, ya ben bir hayvanı gördüğümde tiksinirim ya da korkarım, tedirgin olurum diyorsan eğer, sadece bu perspektiften bakacak olursak o bir gölge hayvanı tarif eder. Biraz önce bahsettiğim konu. Onun bir özelliği sende nasıl tarif, gölge de en aslında çetin alandır. Öyle çünkü düşünsene senin şunu tarif eder. Senin kendinde yok saydığın, yok varsaydığın, kenara köşeye koyduğun, gölgeye attığın tarafların. Düşünsene şimdi ve ben sana gelip onu anlatmaya çalışıyor oluyorum. Tamam mı? Orası biraz hakikaten zorlu bir yer. Kendine yüksek samimiyet gerektirir. Aynı gergedandaki çalışmayı yaptığında göreceksin ki senin 3. listen çok uzun. Hiçbir benzerlik bulamayacaksın o hayvanlarla. Ne alakası var, ben hangi özelliğini isteyeyim bunu diyeceksin. İkinci listede boş. Üçüncü liste hani bu özellik bende yok olmasını da istemem dediğin liste çok uzun. Zaten ayna çalışması var kitapta. Orada eğer üçüncü listen çarşaf gibi ise birinci, ikinci listende bir tane ya da hiç yoksa o senin gölge hayvanın ve çalışacak çok konu var. Çünkü o ben de bu özellik yok olmasını da istemem dediğin her özellikle çalışman lazım. Ben bunu nereden biliyorum? Ben buna niye tepkiselim? Ve açık açık şunu demen lazım. Mesela diyorsun, diyelim ki hangi hayvanla? Yılan mı?
Örümcek.
Örümcek. Bana bir sıfat söyle. Örümcek nasıl senin için?
Ürkütücü.
Ürkütücü. Neden ürkütücü? Çünkü
Görüntüsü.
görüntüsü. Benim görüntüm ürkütücü. Benim görüntüm ürkütücü. Buna bakıyorsun, tamam mı? Ve bir süre sonra ilk önce sadece kulakların duyuyor. İş gibi yapıyorsun. Sonra yavaş yavaş o duyduğun şey derinlere inmeye başlıyor. Çünkü kapıyı çalıyorsun. Dokunmaya başladı değil mi? Söyleyince. Ve sonra içerideki duyuyor. Ve bazen ağlarsın da yani. Birden bir kareye gidersin. Çok masumdur. Dediğim gibi büyük canavarlar bekleriz. Ama onlar o küçük dünyalarımızın hani genelde de böyle ergenlik öncesi dönemlere gider. İnan daha ileriye değil. Bazen anne karnına. Belki o enformasyon annesi ona, o kişiye hamileyken görüntüsünün çirkinleştiğiyle ilgili o duygu bile bazen bize geçebilir. Ve onun kendisini tekrardan, evet bende bu yara varken ve o yarasının farkında değil mesela ama örümceğe tepki gösteriyor diyelim ki. Oraya ışık tutmasına yardımcı olur. O zaman kendi geçmişindeki bu ya da annesinin geçmişindeki o deneyimi onurlandırarak inan yaşam dönüştürücüdür. Hayvanlarla çalışmak enteresandır. Sana garanti veririm, gölge tarafını kayınvalidenle yaşamak istemezsin. Yani çünkü insanlar da aynalıyorlar bize. Ya da patronunla ya da çalışanınla, ev sahibinle, komşunla. Çünkü onlar da sana aynalıyorlar ve sen onlardan da iğreniyorsun, nefret ediyorsun mesela. Tamam mı? Onlara da yargıların var. Aslında o da sana seni aynalıyor. Ama insani ilişkide öyle hikayeler var ki arkada. Orada o hikayeleri temizleyip asıl konuyu çalışamıyorsun. Hep hikayede boğuluyorsun. Hep hikayede kayboluyorsun. Şifa kısmına geçemiyorsun. O diyaloglar aklıyor ama amalar çıkıyor, ben çıkıyor, fakat çıkıyor, bir sürü şey çıkıyor. Halbuki hayvan rehberliğine kendini açtığında, yani ben bir hayvanla çözmeyi tercih ederim. Benim de çok taze bir ay oldu sanıyorum. Bir eşek arısı ile çalıştım. Hala daha da telefonumda şeyi, hatta çakılım sordu. Hala mı burada dedi. Hala dedim. Çünkü baktığında şimdi biz diyoruz ki yaz bitti diyoruz değil mi? Şu anda yaz bitti diyoruz. Montlarımızı giydik üstümüze, oturuyoruz Bodrum'da. Ama bitmedi aslında. Bikinilerimizi kaldırıyor muyuz hala da ya da plaş havlularımız? Çünkü biliyoruz daha önümüzdeki, yani bir geçişli oluyor bu. Evet ben rehberliğini aldım eşek arısının deyip hemen kaldırmıyorum. Çünkü o biliyorum ki ara ara geliyor ki geldi. Buraya 2 kere geldi. Ve beni soktuktan sonra biz bir senedir buradayız.
İlk defa beni soktuktan sonra 2 kere buraya ziyarete geldi. Farklı şekillerde. Ve ben onunla çalıştım. Bu sırada hazır arıdan bahsetmişken onu da söyleyeyim. Eğer bir hayvan seni ısırıyorsa, sokuyorsa bu aynı zamanda bir inisiyedir. Onun kaliteleriyle inisiye olursun. Özellikle mesela arı bir şifacıdır aslında. Biliyorsun muazzam bir tıp üretir. Öyle bir tıp ki bebeklere verilmez yani overdose olacakları için. Dolayısıyla öyle bir inisiye de verdi bana ama birçok da ders verdi. Alan korumayla ilgili birçok, yani şimdi hakikaten bir oturum konusu olabilir. Bu da böyle, yani oraya dürüstlükle ilk önce yaz. Ona ne diyorsun? Sonra her biriyle çalış. Kimisi sözlü daha rahat çalışır. Kimisi yazarak daha çok çalışır. Kimisi de o hal içinde oturarak güzel çalışır. Hangisi kolayına geliyorsa, yazmak bazen yazdığın şeyi görmek sana etki eder. Bazen de o atalarımızın dediği gibi ağzımızdan çıkanı kulağımız duyduğu zaman daha derinimize işler. Bu şekilde çalışabilirsin. Ve sonra belki o çalışma bittikten sonra o hayvanı bir daha araştırdığında birinci ve ikinci listelerinin de ne kadar uzun olabildiğini keşfedersin. Wow dersin, ne muazzam bir varlıkmış. Ve birden yüksek bir saygı, şükran, sevgi, şefkat çıkar. Ve baktığında o saygı, sevgi, şükran senin kendinedir de. Ama bazen mesela diyelim ki örümcek. Bazen örümcek hep karşına çıkar. Bir tiksinme yoktur da hep sana örümcek çıkıyordur. Biraz bu haberci diyoruz buna. Ve sen bilirsin genelde kelebekte oluyor bu. Bir kelebek böyle ortama girse, aa bak haber getirdi, müjde getirdi, böyle söyleniyor. Aynı şey örümcek için de geçerli. O zaman sadece bakarsın ve ne hissediyorsan onun haberi odur. Ve bir masada 10 kişi oturur. O 10 kişiye ayrı bir haber getirir. O yüzden bir fihriste arama ya da bir insana da bu bana ne demek istedi diye sorma. Çünkü mesela ben bu kadar uzun zamandır çalışıyorum. Bana desen ki işte Kübra bu ne demek için geldi buraya? Ne hissettin derim. İlk sorum bu. O yüzden sen de kendine, belki benim sesimi duyarsın o anın içinde. Ne hissettim? Ne hissediyorsun? Kendi kendine sorarsın. Şu anda bu bana ne hissettirdi?
O his doğru mu oluyor o zaman?
O his doğrudur. Ve peki şu, benim zihnim mi girdi? Diyorum ki o zaman ben, mesela yolculuklarda diyor ki acaba benim zihnim mi devreye girdi? O zaman diyorum zihnin niye gergedanı seçti de orangutan seçmedi? Yani bu nasıl bir zihin? Bakın alemler ve rehberlik sana üç şekilde ulaşabilir. Üç radyo frekansı var gibi düşün. Tamam mı? Beden hissinle ulaşabilir. Duygu hissiyle ulaşabilir. Ya da bir düşünce, fikir, bir görüntü olarak seninle iletişim kurabilir. Değil mi? Nasıl? Biz neyiz? Ruh, beden, zihiniz. Bu üçlüden birisiyle sana o mesajı verecek. Sen bir soru soruyorsun. Ben bir şey görmüyorum. Beden hissin. Ha, beden hissim var. Nasıl? İşte şöyle güvende hissediyorum. Tam güven diyor. Hani bazısı çünkü hep biz vizyon görmek, duru görüyü çok yüceltiyoruz. İlla bir şeyi böyle meşhur ediyoruz. O sanki çok önemliymiş gibi. Halbuki bazen bir his olarak gelir. Bazen bir beden hissi olarak gelir. Tüylerin ürpermesi. Bak Türkçe'ye bak ne kadar çok beden hissiyle tanımlı duygu var. Demek ki bu bir gerçek. Başımdan aşağı kaynar sular döküldü. Ensemdeki tüyler kalktı. Eteklerim şey oldu. Değil mi? Bir sürü bir şey var. Elim ayağım dolandı. Sırtıma bıçaklar saplandı ya da karnıma. Birçok bir şey var. Ve bunların sende karşılığı var. Böyle de almış olabilirsin. Ya da seni dün izlediğin filmdeki bir görüntüyle sana mesaj verebilir. Çünkü senin imaj kütüphaneni kullanacak. Ayahuasca seremonisi de böyle. Kakao seremonisi de böyle. Rüya da böyle. Şöyle bir hayal edelim ki bir tane sen var, sana yol göstermeye çalışıyor bu hayatta. Tamam mı? Hayır, sen dua ediyorsun ya ne yapacağım ben diyorsun. O da sana yol göstermeye çalışıyor. 3 tane aracı var. Yani ya senin beden hissini kullanacak, değil mi? Ayağım hiç oraya gitmedi. Hiç burnum iyi koku almadı. Bunları söylüyorsun çünkü. Beden hissi sana aslında rehberlik yapıyor. Ya da içim almadı. Bir his var. Bilmiyorum. Elle tutulur bir şey değil ama istemiyorum. Ya da rüyalar gibi ya da bilinçli girdiğin seremoniler veya meditasyonlar, niyetli girdiğin alanlarda sana böyle görüntüler gelir. Sen dersin ki mesela bir şey sorarsın, meditasyon yapıyorsun diyelim ki. Birden dün akşamki yemekte bir sahne geldi. Dedin ki yine yapamadım. Yine olmadı. Kendimi bırakamadım. İşte hiçbir şey de yapamıyorum ben diyebilirsin. Ben ne yaptığımı söyleyeyim mi? O akşam yemeği de soruma cevap o görüntü. Çünkü benim imaj kütüphanemi kullanmak zorunda. Sessiz sinema oynar gibi.
Bir şey soruyorum ve bana onu. Benim son mesela dün akşamki akşam yemeğimi düşünüyorum. Birlik ve ahenkti. Ve o kadar güçlü bir histi ki. Hem beden hissi var orada, hem duygu var, hem görsel. Ve bana bunu daha iyi anlatacak bir kare zaten veremez mesela. O. Ha? Benim bilen tarafım, bana, rehber tarafım. Hepimizin o rehber tarafı var ve işin enteresan tarafı o rehber taraflarımız bir. Biz de biriz. İşte bu ayrılık illüzyonun içindeyiz. Ama hani oralara kayınca tabii bu beni yaşamaya da geldiğimiz için oralarda başka yerlere gidiyor ama sadece şunu bil ki bir tane sen var, sana rehber. Ha? Ve de bunları kullanıyor. Aynı şekilde hayvanlar da sana rehberlik ediyor. Kendini buna açtığında çok ilginçtir. Biraz kitabı okuduktan sonra bakacaksın ki çünkü bu bir niyet çekildiğin için rehberlikler hayvanlar üzerinden gelmeye başlıyor. İşte patronun üzerinden, onun üzerinden falan değil de oralarda çözebiliyorsun ve hayat daha kolaylaşıyor. Geldiğiniz için, sorularınızla zenginleştirdiğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık. Şifa olsun.